Merhabalar, Dikkat Çeken Yaşamlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gurbet Tınas.
Allah.
Şepit açtığınız zaman, tavuk kestiğiniz zaman bizi de çağırırsınız.
Tamam, çağırırız, çağırırız. Biz bu tarafta.
Sağlam bir yerin kapısını çalmışız. Hadi yiyin bakalım.
Ha, öyle gezdirip gidecek bak şöyle. Bak şöyle.
Hep aynı yere dökmeyeceğiz değil mi?
Hep aynı yere dökmeyeceğim, böyle gezdirecek.
Buradaki bütün büyükbaş hayvanların bekçisi, buraların bekçisi. Bakmayın öyle küçük göründüğüne. Elin İstanbullusu Afyon'un etinin iyisini yiyorlar.
Evet, evet. En iyisini yiyor. Bunlar hindilerimiz var. Her şey doğal.
Bu, bu hayvanları hobi amacıyla mı besliyorsunuz?
Hayır, kendimiz bayağı şeyle, kendimiz Hobi falan değil. Kendimiz yapıyoruz şeysini.
Tamam, kendiniz yetiştiriyorsunuz.
He, kendimiz yarıştırıyoruz.
Yumurtalarından faydalanıyorsunuz. Arada kesip yiyor musunuz?
Faydalanıyoruz. Kesiyoruz.
Oh.
Hindileri kesiyoruz, şepit açıyoruz böyle.
Oh, oh, oh.
Her şeyler.
Ee, o zaman kaynanamız sevmiyor bizim. Öyle bir zamana denk gelmedik herhalde.
Tamam vallahi hemen dek getiririz onu, o goley. <laughs>
Tamam, o zaman bundan sonra haberleşiriz.
İnşallah.
Şepit açtığınız zaman, tavuk kestiğiniz zaman bizi de çağırırsınız.
Tamam, çağırırız, çağırırız. Bizim köyümüz misafirperverdir.
Evet.
Her, her kapı misafirperverdir.
Zaten evet.
Bizce değil.
Zaten ben kapıyı korkarak çaldım ama gerçekten çok güler yüzle sanki kırk yıldır bizi tanıyormuş gibi karşıladı.
Evet. <laughs> Tabii.
Şerife teyzenin samimiyetine hayran kaldım diyebiliriz.
<laughs> Sağ olun, sağ olun gülüm.
Köy tavuğu da ama ne kadar güzel olur, böyle sapsarı suyu yağı olur değil mi?
Evet. Evet. Çok güzel olur.
Hmm.
Çorbasının içine katacaksın, konor şeysi gibi çok lezzetli oluyor yani her şeyimiz.
Neyse, alacağımız olsun.
İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Bir köpek gördüm. Tavuklar var burada.
He, bak orada var süs köpeği gibi. O da çok yaramaz. Şuna bak, hemen sesinizden anladı. Bak geliyor, gel.
Aa, nasıl geliyor?
Gel akkuş gel.
<laughs> Çok sevimli bir şey.
<laughs> Görüyor musun? Çok sevimli.
Sen hayvanları seviyor musun?
Ben sevmem. Ben elimde yetiştiriyorum bunları. İneklerimin dan bunlar danası.
Hmm. Şimdi bu hayvanların bakımı nasıl oluyor? Hep burada mı duruyorlar?
Hep burada duruyorlar. Kış yaz burada duruyor bunlar. Böyle işte samanını yemini orada karıyoruz. Bunlara dağıtıyoruz.
<laughs>
Hadi buyurun.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam abicim, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldiniz size.
Seni de tanıyalım.
Ben de teyzem,
He, komşu
Evet.
komşuyuz zaten, yakınlarımız köyümüzde.
evimiz sahibi.
Burası İbrahim Bozkurt ismim.
Bizi görünce mi geldin?
Sizi görünce geldim tabii.
Biz de davetsiz çat kapı çaldık.
Davetsiz olan misafiri daha çok severiz biz. Her zaman için başımızın üstünde yeriniz var yani.
Teşekkür ederiz.
Hiç ondan yana sıkıntı yok.
Gerçekten bir kez daha bu coğrafyada yaşadığım için gurur duydum.
Ya.
Hiç onlarda sıkıntı
Teşekkür
Sağ olun.
yok.
ederim.
Misafirperverliğimiz her zaman için üstünde yani. Onda işimiz yok.
Her
Evet, Şerife teyzemiz de bize hayvanlarını gösteriyordu.
Hayvancılıkta zaten geçim kaynağımız bizim. Tarım ve hayvancılık. Ne yaparsın yani.
çay içecekler, içecekler şimdi.
He.
Çay içiren diyor, dede bağırıyor.
İçeriz, içeceğiz.
<laughs> Çayınızı da içeriz inşallah.
<laughs>
Bir
İçeceğiz.
İnşallah.
dolaşalım şöyle.
İnşallah.
Yemek de yeriz, çay da içeriz.
He.
Misafirliğimizde hiç işimiz yoktur yani.
Sağ olun.
Her
Teşekkür
Her şeyimiz
kapı
ederiz.
mevcut.
böyledir, biz gibi güleştir her evin insanı.
Ne güzel. Ben gerçekten şaşırdım. Yani hani bizi kırk yıldır tanıyorlarmış da hatta haberli gelmişiz, bizim yolumuzu gözlüyorlarmış gibi
Ya. <laughs> Ya.
Misafir olduktan sonra
Evet.
muamele gördük.
hiç kesinlikle bizden yabancı olmaz.
Ya.
Kesinlikle yani. Onlar yeter ki bizim üzerimize gelsin.
Tabii bizi buraya getiren de bir vesile olan da bir Allah yani, değil mi?
He. Allah tabii ki sizin burada belki bugün bir misafir olacak bir şeyimiz var.
Doğru. Evet.
Vesile olacak her şeyimiz.
Şerife teyzeciğim, sen bu hayvanları çok sevdiğini söyledin.
Severim ben malı. Malı çok severim.
Ee,
Ya, hep elimde yetişti. Bunlar kendi ineklerimizin buzağıları bunlar.
Zor olmuyor mu bakımı?
Olmuyor ya, içinden hevesin oldu mu ne, hiç zorluk olmuyor.
Ama vardır senin bir gelinin falan bir Gelin olunca zorluk olmuyor zaten.
Gelinim var canım, gelinim var. <laughs> Evet.
İşçilerimiz de oluyor.
Gelinimiz.
Hani bir de işçilerimiz de var.
Torunlarıma bak, bunlar benim torunlarım bunlar ikisi.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Şu da onun babası da imam. Onlar da geldiler bugün buraya
Allah bağışlasın.
Okuyan çocuklar e, kendine göre mesela bir meslek seçip de okuyabiliyorsa onda hiç kapılar açık.
misafirliğe.
Sonsuza kadar tam destek. Ama okumuyorsa işte iş.
İşte iş.
Kendi işimiz yani aynen.
Hazır iş o.
Ay şükür ki Allah'a şükür bugünümüzü aratmasın.
Kendi işim.
Her şeyimize de yani sıkıntımız yok. Allah'a şükürler olsun yani.
Dürüst çalıştım ya, bunun kazancı her şeyden bol.
Evet.
Şimdi biz dağ dağ, kasaba kasaba, köy köy geziyoruz.
Evet.
Pek çok e, hayvan yetiştiricisiyle bir araya geldik. Kimileri dert yanıyor, yetmiyor diye. Kimileri başa baş diyor. Kimisi çok güzel kazanıyoruz, Allah bereket versin diyor. Siz de kazananlardansınız.
Kazananlardanız biz de, bizim eme tarlalarımızdan çok kakıyor. Öyle satın alırsanız olmaz o zaman. O zaman kazanamazsın. Evet.
Peki kaç tane hayvanınız var şu an?
Yaklaşık olarak yüz baş vardır. yüz baş vardır.
yüz yüz elli vardır.
yüz baş vardır yani.
Var. Kırda yarısı da bu hayvanlar.
Ha, burada olmayanlar da var.
Meraya da çıkanlar var tabii.
Burada olmayanlar da var canım.
Meraya.
Merada şimdi.
Bunlar neden burada?
Bunlar besi.
Bunlar besi, kesimlik bunlar.
Bunlar da kurbanlık.
Bir kısmı kurbanlık, bir kısmı kesilecek olan hayvanlar, kasaba et olarak gidecek hayvanlar.
Bunlar kurbanlık şunlar.
Hmm.
Kendimiz üretiyoruz zaten. Genelde çoğu kendi yavrularımız, kendi ürettiğimiz ineklerimizin, hayvanlarımızın yani yavruları.
İneklerimizi.
Burada kaç aile yaşıyorsunuz siz?
Yani köyümüz küçük bir mera yani. Mezra geçiyor zaten köyümüz. Aşağı köye bağlı zaten. Muhtarlık aynı muhtarlık bakıyor. Küçük, hayvana çok güzel bir elverişli bir yer. Meramızda hayvana otlatmaya çıkıyoruz. Tarlalarımız müsait, arazilerimiz. Köyümüz küçük ama mesela yatırım amaçlı köyümüze bayağı bir talep çok. E, tarlalarımızdan mesela e, yatırımcılığa çok geliyorlar. Seramız oldu burada. Güneş enerji panellerimiz, çiftlikler mesela çok çok ilerliyor. İyi yani.
Gelişmekte olan bir bölge.
Gelişme oluyor evet. Küçük köy ama marifeti büyük gibi bir şey yani.
Çok gelişme, çok gelişimimiz büyük.
Yani köyümüz küçük.
Peki bu, bu avlu diyelim artık, burası bayağıca büyük bir yer.
Evet.
Kaç bu evde kaç kişi yaşıyorsunuz? Kaç aile yaşıyorsunuz?
Bir aile.
Bir aileyiz de bizim gelinim var işte, bir küçük torunumun hanımı var, bir de kendi oğlumun hanımı var.
Aile.
İşte üç aile yaşıyoruz, he, ayrı değiliz.
Böyle bir aile yaşıyorsunuz. Siz de hemen yan evde yaşıyorsunuz.
Evet, karşı evdekiler de bizim şu kırmızı binada bizim nasip olursa. Çiftliğimiz de arka tarafında. Bizim de hayvancılık. Aynı sistem aynı yani. Aynı sistem.
Ama anladığım kadarıyla burada bir yardımlaşma, imece usulü çalışma gibi bir şey de var değil mi? Yani akrabalar
Oluyor tabii ki birbirimize her zaman için mesela her konuda yardımcı oluruz yani.
Evet. Yaparız, yardımlaşmamız bol.
Her konuda.
Bunun işi kalsa benimkiler de zır, bizim kalsa bunlar gelir.
Her konuda yardım.
Yardımlaşırız, çok yardımlaşırız.
şöyle hayvanlara bir yaklaşalım. Hayvanlara.
Yok ben böyle bunu ne bileyim bundan şey etmedim, hiç daha konuşmadım.
<laughs> Mikrofondan hoşlanmadı. Silah doğrultur gibi oldu sanki.
Yok.
Hayır hayır.
Hayvanlara.
Bunlar besi
Tanıyor mu abla bunların her birinin ismi falan?
Hayır, isim koymuyoruz.
hangi biri?
Simeter, hoş deyin bunlar böyle şeyleri.
Irkları farklı oluyor sadece yani hayvanların.
Irklar farklı.
Irkları farklı yani.
Bir tane hayvan ne kadar ortalama?
Valla ortalaması şimdi şu anda e, şu, nasıl diyelim biz size yirmi sekiz otuz bin lira, otuz beş bin lira civarı etine göre hayvanın e, ırkına göre değişiyor.
otuz.
Mesela bunun içinde damızlık olanlar var. Damızlık olanlar beş bin lira gibi farklı parayla satımda şu anda. Ama kesime gidecek hayvanda rayiç neyse artık kesim bedelleri bugün neyse ondan dolayı kaynaklanıyor yani.
Siz bu hayvanları Afyon'daki e, kasaplara mı satıyorsunuz?
Mezbalara, evet. Etli kısmı mezbalara gidiyor.
İstanbul'a gidiyor.
Damızlık olacak kısmı da mesela bunun içinde tohumluk hayvanlar dediğimiz, tabir ettiğimiz şeyde simental cinsinin tohumuna çok talep var. Doğudan, genellikle doğudan da geliyorlar Afyon'umuza bizim. Buradan biz temin ediyoruz. Mesela bundan on beş yirmi gün öncesi biz bir tır sardık. Arkadaşlarımız var Kars tarafına. Buradan bizim şeye gidiyor, tohumluğa gidiyor hayvan yani.
Buradan Kars'a hayvan.
Kars'a hayvan gitti ta yani.
Evet.
Kars'a da hayvan gitti.
Kesime veriyoruz İstanbullulara. İstanbullulara kesime gidiyor. Geliyorlar.
Evet, burada kesim oluyor.
Evet.
İstanbul tarafına et olarak gidiyor yani.
Et olarak gidiyor. İstanbul'u yiyor bizim etin iyisini. Bunlar, bunlar biz besliyoruz, orlar yiyor.
Eyvah eyvah. E, Afyon'a kalmıyor mu etin iyisi?
Afyon'a da kalıyor canım. Afyon'a da yetiyor.
Kalıyor tabii, kalmaz mı?
Fazlası İstanbul'a gidiyor.
Evet. Elin İstanbullusu Afyon'un etinin iyisini yiyorlar.
Evet, evet. En iyisini yiyor.
Biz üretiyoruz tabii, onlar da yiyecek haliyle yani.
Evet.
Tabii bu çarkın bu şekilde dönmesi gerekiyor.
Tabii.
Ay burada bir ufaklık var, bir şımarık var.
Kesimhanelere gidiyor.
Aman yarabbim.
Gel bakalım.
Hey merhaba. Gel bakayım bir. Gel gel.
O çok akıllıdır ablası, çok.
Pire gibi maşallah, çok
<laughs> Her hünerleri var.
Evet.
hareket. Kazlar dikkatimizi çekti aslında.
Evet.
Onları çekecektik ama onlar ortalıktan kayboldular.
Kaz, kazları zaten şöyle abla, bizim e, satım için değil de genelde ihtiyacımız kadar, mesela eşimizin, dostumuzun yiyecek kadar ancak yapabiliyoruz.
Kendimizi bir anda büyükbaş hayvan çiftliğinde bulduk. O eşe dosta artık biz de dahiliz.
Siz de
Evet,
Az önce
dahilsiniz,
inşallah, inşallah
sözünü aldık.
aynen aynen siz de dahilsiniz.
söz veriyorum.
Her zaman da bekleriz inşallah, başımızın üstünde yeriniz var.
İnşallah. Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hatta keşke haber gelseydiniz de kesseydik bir tane de beraber.
<laughs> Evet.
Bir de biz burada yufka yaparız mesela kaz suyuyla, tritleriz tabiri caiz olmasın mesela onlarla.
Evet. Evet.
Daha onun şeysi farklıdır yani.
İnşallah o günlerde de geliriz.
He. Yani hayvanın eti bir başkadır, onun eti daha bir farklıdır yani.
İnşallah. Telefon edin.
Evet.
İhtiyacımız kadar besleriz işte, evet.
Ee, o kış aylarında yenir. Yazın pek yemeyiz, sevmeyiz.
Bir kısmı tekrar üretim de olur.
Yağlı oluşun hani yazın yenmez gazeti. Ama hindiler her daim yenir.
Hindimiz olur.
Şimdi e, Kars'a kadar biz hayvan gönderiyoruz dediniz ya, aklıma Kars kazı geldi. Kar,
Evet.
Evet, gaz,
Kars'ın da kazı meşhur.
Geliyorlar, Kars'tan da geliyorlar buraya toplamaya geliyorlar yani.
gazları ya, evet ya, geliyorlar.
Geç, bu sene fazla şey yok, açık kıştan dolayı zannedersem kış biraz az olduğu için e, talep az olmuş bu sene. Dostlarımız var, o işte yapan mesela arkadaşlarımız var da e, az gitti bu sene de, fakat iyi yani şu durumda da herkes memnun hayatından.
Yemlerimiz çok bağlı.
Ondan biraz isyanımız var.
<laughs> Az önce kazanıyoruz diyordun.
Kazanıyoruz yine, tarlamızdan kakıyor, ondan kazanıyoruz.
Kazanıyoruz, yine kazanıyoruz yani.
Satın alsanız karşılamayacak.
Ama satın alıyor, aldım işte ondan bir şey kazanamıyoruz.
Evet.
Besleyelim mi birlikte?
Besleyelim.
Besleyelim.
Siz de, siz de bu işi öğrenmiş olun yani.
Besleyelim. Ben dağı dem, hadi sen de öğrenmiş ol.
<laughs>
Tamam, ben de bir deneyeyim. Ee, hep uzaktan bakmak olmaz.
Tamam, tamam.
Evet.
Hadi.
Deneyelim işte, arkasından gireceğiz. Bak oğlan da.
Ağırmış be. Hadi yiyin bakalım.
Ha öyle gezdirip gideceğim bak şöyle. Bak şöyle.
Hep aynı yere dökmeyeceğiz değil mi?
Hep aynı yere dökmeyeceğim. Böyle gezdireceğim.
Yapabiliyor muyum? Evet, şu an yanımızda Şerife teyzemizin torunu var.
Evet, Hakkı Bozkurt ben de.
Torunun da değil mi?
Evet. Buyurun.
Tanıyabilir miyiz sizi de?
Hakkı Bozkurt ben.
Hakkı Bey, e, şöyle gelin. Yüzünüz de görünsün.
Tabii.
Şimdi bu hayvan benim dikkatimi çekti.
Evet.
Zaten ayrı bir yerde tutuyorsunuz bunu.
Ha, bunu tohumluk olarak kullanıyoruz ineklerimize.
Hı hı.
Tohumluk.
Yani bunun soyunu beğendiniz anladığım kadarıyla.
Evet, simental cinsi bunun soyu.
Hı hı.
Et ırkı daha yüksek. Daha verimli olduğu için bunu biz tohumluk olarak ineklerimize kullanıyoruz yani.
Yani dişi ineklerle çiftleştirmek için, soyunu devam ettirmek için bu ineği kullanıyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Evet, o yüzden kullanıyoruz.
E, kaç kilo? Epey büyük, iri görünüyor.
Şu an daha beş yüz beş yüz elli.
Sizi Fino ile tanıştırayım. Fino buradaki bütün büyükbaş hayvanların bekçisi, buraların bekçisi. Bakmayın öyle küçük göründüğüne. Kıpır kıpır maşallah. Ama şu an kucağımda olmaktan hiç memnun değil. Onu biraz zor yakaladık. Yani görüntüsünden de anlayabilirsiniz. Böyle duruyor. <laughs> Merhaba. Hadi bakalım. Yürümeyi unuttu galiba. Hayvan yürümeye küstü. Tabii bu işin şakasıydı. Fino buranın e, maskotu diyebiliriz. Tabii asıl bekçiler burada. Bütün heybetleriyle. E, çoban köpekleri yine burada da bizi karşılıyor. Evet, kardeşiyle birlikte.
Evet, kardeş ikisi.
Maşallah, yani bir altmış yetmiş kilo vardır herhalde.
Var üç yıllık falan yani üç yaşında. Besliyoruz kendimizi böyle. Bazen kıra götürüyoruz ineklerin yanında. O şekilde.
Su istiyor galiba. Ya da mama.
Suyu var önünde. Doymuyor fazla cüssel olunca.
Neyle be- neyle besliyorsunuz?
Valla genelde yal dediğimiz şeyi veriyoruz. Ya.
Yani bu şey galiba suyla şeyin karıştırılması.
Evet evet un gibi karıştırıyoruz.
Heh, aynen.
O şekilde veriyoruz genelde.
Beslemek zor oluyordur tabii bu cüsseyi.
Beslemek zor oluyor ama illaki besliyoruz lazım.
Peki gidiyor mu?
O şekilde.
Sürüye eşlik ediyor mu?
Evet, gider genellikle sürüye. Kurt falan bizim bu yörede çok. O yüzden götürüyoruz mecbur olarak. Bahar ayında birkaç buzağımızı telef verdik yani kurttan dolayı. Arazimiz dağsal olduğu için kurt oluyor illaki.
Peki bu köpeğin bir kurtla mücadelesi falan oldu mu? Hiç şahit oldunuz?
Kurt fazla mücadeleye girmiyor, uyanık bir hayvan. Ama tabii kovalıyorlar falan.
Evet.
Hiç boğma gibi öldürme durumu olmadı.
Bunun evi çok. Bunda da var, orada da var. Evi çok kilolu.
Gel kız kaçalım seninle gel. Büyüyecek mi? Büyüyen bir cins mi bu?
Fazla büyümüyor.
Yavru mu peki şu an?
Yavru.
Hayvanları gördük. E, besiye çektiğiniz hayvanlar ayrı, buzağlar ayrı, bir de kurbanlıkları ayırmışsınız.
Evet.
Kaç tane kurbanlığa hazırladığınız hayvan var?
on sekiz taneymiş. on sekiz tane. Ben de bilmiyordum da bak oğlan biliyor.
Kopya çekti göz göre göre. <laughs>
<laughs> Doğru. on sekiz tane doğru.
Yani sayılarıyla ilgilenmiyorsun ama bütün ihtiyaçlarıyla ilgileniyorsun.
Evet, ihtiyaçlarıyla hep ilgileniyorsun. Hepsi.
Saymak hiç aklına gelmiyor ama. Bir de sayı sürekli değişiyordur.
Ya biliyor da şimdi şu anda çıkaramadım.
Ama sayı sürekli değişiyordur değil mi?
Değişiyor, değişiyor. Kimisi şey oluyor, hastalanıyor. Kimin yerine alıyoruz, oraya katıyoruz. Öyle.
Kimisi yavruluyor, kimini satıyoruz, kesiyoruz falan derken.
Değişiyor. Evet. Evet, doğru.
Doğru, sen de haklısın.
Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dal boyunca.
Kurban Bayramı için bir öngördüğünüz fiyat var mı? Şu kadara gider falan diye.
otuz beş milyarmış bak. <laughs> Bir tanesi.
Bari dublaj yapalım abi, arkadan konuşsun.
Ya oradan şey yapsın. <laughs> Ben ona katılıyorum, sen değil mi?
Abi sen şöyle gelsene bir şey yapmayalım.
<laughs> Ha, bir de sen.
otuz beş. Kilo, tabii hayvanın da kilosuna göre canım.
<laughs> He, kilosuna göre, etine göre hayvanların şeysi değişiyor.
Şimdi mesela tabii kilo oranında
Evet.
Hep bir karara değil yani.
Ekono-
yirmilik de var, on beşlik de var öyle.
Evet.
otuzluk hayvan da var içinde.
Ekonomiden sorumlu genel müdürümüz oradan suflörlük yapıyor. Buradan Şerife teyzemiz hemen
Evet. <laughs> Sunuculuk yapıyor.
sunuculuk yapıyor. otuz beşmiş diyor bir de. Hiç çaktırmıyor ama.
E, evet. Doğru, otuz beşe de var, yirmiye de var, on beşe de var. Böyle kademe kademe. Hepsi bir örne-, örnek değil canım. Ya.
Öyle deme. Ben geçenki videoda demişim ki e, bir sıfır araba parasına köpek sahipleniyorlar. iki yüz bin lira ediyormuş bu köpek demişim. Takipçilerim sağ olsun hemen altına iki yüz bin liraya sıfır araba mı kaldı diye beni eleştirdiler.
Evet.
Olabiliyor öyle şeyler.
Ya, oluyor, oluyor.
Var var.
Ekonominin hızına yetişemiyoruz.
Tabii, tabii.
Var.
Ne yapalım? Dilimiz sürçüyor.
Ya.
Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Yolumuza devam.
Varmış.
Bunlar var, yeni doğanlar.
Ay çok küçükler. Ne zaman doğdu bunlar Şerife teyze?
Bunlar işte iki ay oldu şu yukarıdakiler. Şu daha yeni doğdu, bir haftalık. Şu on beş günlük.
Boy boy hepsi.
He, boy boy.
Bu
Şu iki, üç ay, dört aylık şu.
üreme nasıl oluyor? Yani her ay, her an üreme olabiliyor mu? Doğum oluyor mu?
Olabiliyor işte, yüre gelen hayvanı o danaya atla diyoruz. Ondan sonra bunlar kısım kısım doğuruyorlar.
Hmm. Yani belli bir mevsimi yok yani.
Hepsi birden doğurmuyor. Yok.
Bunlar genelde, genelde bahar ayında.
He, genelde böyle.
Gel gel.
Bu daha yeni yazık, yeni doğdu.
Gel.
Bir haftalık.
Bir hafta önce mi doğdun sen? Köye ismini veren Çatalçeşme var mı? Öyle bir çeşme var mı burada?
Var. İşte yukarıda Çatalçeşme var. Köy orası böyle akıyordu suyu. Şimdi evlere verilişin ora biraz dindi. Evet.
Çatalçeşme'nin hükmü sona mı erdi yani?
Evet. Ermedi daha, oranın şeyiyle anılıyor şimdi.
<laughs> Adı devam ediyor.
Anılıyor. Adı devam ediyor. Çatalçeşme.
Ama çeşme yok aktif bir şekilde.
Çeşmesi duruyor da az akıyor.
Suyu yok.
Suyu az.
<laughs> Bir şeyler yok, tükenmiş ama ne?
Suyu az akıyor. Ya. Ya.
<laughs>
Suyu az akıyor. Kuraklık nedeniyle biraz da sularımız gıt.
Bu Çatalçeşme denilen yerde kaç tane hane var?
Beş, beş hane.
Beş haneli bir köy mü burası?
Evet, beş haneli bir köy. O da hepsi Bozkurt. Başka elimiz yok. Hep akraba.
Hepsinin soy ismi Bozkurt mu?
Evet, hepsinin ismi, şeysi, soyadı Bozkurt.
El yok. Hep akraba.
İlginç. Kazlar da bu sudan faydalanıyor.
Evet, faydalanıyor. Bak tertemiz oradan geliyor, yıkanıyorlar, içiyor burada. Bak buralar yaylım yeri, gazların yeşillik.
Evet.
Ve buralarda yayılıyor.
Biz aslında burada benim beş on tane kaz gördük. Kazları çekelim diye durduk. Ama tabii olaylar büyüdükçe büyüdü.
<laughs> Ne güzel.
Şerife teyzenin e, gizemli bir bahçesini keşfettik. Orada bir sürü hayvan varmış meğer.
Evet. Evet.
Hatta yarısı da dağdaymış herhalde.
Dağda dağda. Yarısı şimdi dağda otlanıyor. Yarısı dağda.
Geliyor mu peki akşamları?
Geliyor. Akşamüstü geliyor, yemlerini yiyorlar. Ondan sabahtan bir daha veriyoruz, çıkıyorlar kıra. Kırdan otlanıyorlar. Hava iyi olursa duruyorlar akşama kadar. Öyle yağış filan oldu mu eve getiriyoruz.
Peki bu kazların da tabii bir kümesi vardır. Sabah çıkarıp akşam geri mi sokuyor?
Var tabii. Evet, ön oluyor. Sabah şey diyoruz, çıkarıyoruz, akşamüstü kapıyoruz. Tilki çok bizim burada. Tilkiler ya dışarıda kalırsa tilkiler hepsini götürür, taşır.
Eyvah eyvah. Peki bu kazların üretimi oluyor mu? Mesela yumurtasından yeniden kaz çıkarıyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii gaz çıkarttırıyoruz. Kendimiz yapıyoruz bunları. Yumurtlattırıyoruz. Ondan sonra döküyoruz. Onlar bir ay yatıyor. Civcivler çıkıyor onların gazı.
Onları da büyütüyorsunuz.
Onları büyütüyoruz işte. Ondan sonra kesip yiyoruz.
Büyüyenleri kesiyorsunuz.
Evet. Kesiyoruz büyüyenleri.
Geliyorlar.
Geliyorlar onlar.
Kazlar tıslıyor ya, ben çok korkuyorum.
Yok, bunlar tıslamaz şimdi. Onlar karılcağı zaman çok ediyorlar.
<laughs> Eyvah.
He, çiftleştiği zaman.
Ni- niyeti bozunca tıslıyorlar.
<laughs> Evet, o zaman tıslıyorlar.
<laughs> İyi, güvendeyiz o zaman şu an.
<laughs> Evet, korkma.
<laughs> Hadi bir yaklaşalım bakalım onlara.
Korkma, korkma.
Kaçmazlar inşallah diyeceğim ama kaçarlar herhalde.
Kaçmazlar.
Ne, nasıl çağırıyorsun kazları?
Burada gazları vidik vidik diye çağırıyoruz.
Çağır bakalım.
<laughs> Kaçıyorlar şimdi.
<laughs> Bidik bidik dersen gelirler belki.
Evet. Vidik vidik vidik. Şöyle yemezsiz gelirler.
Ha.
Böyle yem attım ya gelirler bak şöyle.
Gel gel.
Onlar alışkın ye, yemleri orada.
Neydi? Bit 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 mi?
He, vidik vidik dedim yine gelirler.
Bidik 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 bidik. Bidik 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 bidik.
Bak hep bakışıyorlar sana. <laughs> Hep bakışıyorlar.
Kim bu diyorlardır. Bidik bidik demeyi bile beceremiyor diyorlardır.
<laughs> Evet bak. Doğru. Vidik vidik dedim.
Bidik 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 bidik.
Bunların saati yavrularına vidik deriz.
Ha, e, elimizde yem yok ya, o yüzden herhalde bizi pek sallamadılar.
He, yeni doğdum mu? Evet. He. İşte yem olsa şey derler. Attım ne gelirler böyle yeme.
Donup kaldı hepsi ya.
Evet.
Hangisini kesip yiyeceğinize nasıl karar veriyorsunuz?
Bunların anaları bellidir. O yatırıyoruz, onlar yıllamış oluşun, onlar belli. Yavruları kesiyoruz. Yavruları belli oluyor. Mesela şunlar yavru bak, şunlar analar irle.
Peki mesela yaşlandı diyelim kaz. Kaç yıl ömrü oluyor kazın?
Gazını iki sene, üç sene oldu mu saat fazla eti de değişik olur diyerek biz onları kesiyoruz. Üç sene, dört sene fazla dursa.
Ha.
Yoksa
O zaman bu şeyi, döngüyü sürekli yeniliyor.
evet yeniliyoruz. Tadı kaçıyor o zaman bunların. Kartaldı mı tadı kaçıyor. Yaşlandı mı tadı kaçıyor.
Drone gördün mü daha önce Şerife teyze?
Görmedim. Televizyonlarda izliyorum. Başka görmedim.
Ama ne olduğunu biliyorsun değil mi? Ne?
Biliyorum, biliyorum. Mesela şey oluyor, araştırıyor, her yakıyor ormanlarımıza kesenler filan araştırıyor. Hırsızlık edenler araştırıyor.
Evet.
Hazine kazanlar araştırıyor. Durun.
Onların hepsi drone'la yakalanıyor diyorsun.
Evet, evet.
Biz de şu an e, drone'un görüntüsüne giriyor olabiliriz.
Drone'la.
Yukarıda uçuyor bizimki de.
Ee, onu görmedim daha.
<laughs> Ben
Daha görmedim ben o drone'u.
yakalandık drone'a. Görünce el sallayalım. Şu an ben de göremiyorum. Şöyle açığa çıkalım bakalım.
Görmedim. Her şey drone'la şimdi şeyle yok. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız her şeyi çıkardı. Şurada gidiyor bak bak ya.
Gördün mü?
Yukarıda ben gördüm bak.
Vallahi helalim var.
<laughs> Benim gözlerim çok <laughs> net görüyor.
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
<laughs> Sağ ol. Çekiyor bak orada.
Drone'u gördü.
Ya.
Ben göremedim. Yani orada işte görmüyor musun diye bir de bana artistlik yaptı Şerife teyze. Maşallah diyelim senin gözlerine.
Gözlerim de benim hasta. Tansiyon var. Göz tansiyonu var ama ileriyi görüyor.
Hasta. Hasta demesen şaşardım zaten.
<laughs> Ne bileyim.
Senin gibi eski toprağa bir dokun bin ah işit.
Gözlerim.
Gördün işte benden iyi görüyorsun diyorum.
Evet. Gördüm. Görüyorum.
Gözlerim hasta diyor.
İleriyi çok görüyor da işte yakını biraz görmüyor. Ben devamlı kontrol altındayım.
İyi iyi. İyisin ama maşallah.
Gözlerimden. Ya.
Gayet iyisin, dirisin.
Yine iyi. Evet.
Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin.
<laughs> Amin. İnşallah.